Beni takip eden değerli dostlarım, arkadaşlarım. Sizlere biraz geçmişe kayan peygamberlerden bahsedeceğim. Veya zatlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Nerede Hazreti Osman? Biliyor musunuz? Vahşice öldürüldü Yahudiler tarafından. Nerede Bilal-i Habeşi? Azanı çıkartan Bilal-i Habeşi nerede? Bir taşın altında azap çekerek vahşice, vahşice katledildi. Nerede üçüncü Hazreti Hüseyin? Bir damla su için Yahudilere yalvarırken öldü. Nerede Hazreti Rabia? Köleler pazarında hep satılıyordu. Para karşılığında. Nerede? Nerede onlar? Beşincisi nerede Hazreti Osman? Kur'an-ı Kerim'in üstünde vahşice katledildi hançerle. Nerede bunlar? Bunları düşünmüyorsunuz. Hep kötülük üzerinizde. Düşüncelerinizi şey yapıyorsunuz, ifade ediyorsunuz. Nerede bunlar? He, nerede? Bize bunlar gitti, biz de bunların arkasından tek tek gideceğiz. Hiç kimse demesin: Ben ağayım, ben paşayım, ben sultanım, ben vezirim, ben padişahım, ben şahım, ben vezirim, ben kralım, ben prensim, ben prensesim. Hiç kimse demesin yani. Hiç kimse bir şey değil. Hani bunlar hepsi nerede? Hak peygamberleri, paşaları, padişahları, sultanları, vezirleri, sayre sayre bitmez dostlarım, arkadaşlarım. Yani biz Müslümanlar, biz Yahudilerin rengine kanıyoruz veya bir anlık zevkine kanıyoruz. Ama bizim gittiğimiz yol yol değil. Hep çamura düşüyoruz yani arkadaşlar. Gel birbirimizi kollayalım yani. Dost olalım, arkadaş olalım. Birbirimizden kin almayalım. Yahudiler gibi, Ezidiler gibi, Ermeniler gibi yani. Hepimiz arkadaşız, dostuz. Hepimiz aynı toprağa gireceğiz. Ormanları niye yakıyorsunuz? Niye küçük küçük çocuklara işkenceler, zulümler yapıyorsunuz? Özge canları vahşice katlediyorsunuz. Kötü ifadelerle mahvediyorsunuz Özgecan'ı veya Özgecan gibi nice nice genç kızlarımızı niye böyle yapıyorsunuz? Hepimiz Müslümanız. Hepimiz yarın nasıl Allahu Teala'nın yüzüne, Allahu Teala'nın peygamberin yüzüne bakacağız biz? Gel dost olalım. Gel dost olalım yani. Böyle yani böyle olmasa, dost olmasak, bizler Müslümanlar yani birbirimizin sırtından vursak, Diğer tarafta bizim üzerimize aydınlık doğmaz yani. Hep karanlık doğar. Yani hep dipsiz, dipsiz bir kuyuya ineceğiz yani. O kuyuda yılanlar, akrepler, saire vesaire. Nice hayvanlar var yani. Melekler var, azap melekleri var. Arkadaşlarım, yani biz gençken, gençlerimiz, yaşlılarımız veya küçüklerimiz, gel birlikte el ele dost olalım. Ormanları yakmayalım. İnsanları katletmeyelim. Küçük çocuklara tacizde bulunmayalım, tecavüzde bulunmayalım. Gel dost olalım yani. Halal iş yapın, haram iş yapmayın. Kendim de yani diyorum, kendime de diyorum yani. Eğer ben haram iş yaparsam Hak peygamberin yüzüne bakamam. Allahu Teala'nın yüzüne bakamam. Yani dünya malı boştur, mülkü boştur. Nice zatlar, peygamberler bu kara toprağa bastı. Biz olmadan önce. Arkadaşlar, gelin dost olalım. Hain olmayalım yani. Hainlikle, kirlilikle, kan kusmakla, birbirimizden nefretle, kinle almakla biz bir yere varamayız. Sonlandırıyorum, hepinize kalbimden, yüreğimden saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.